Herkese merhaba. Geçtiğimiz Mart ayında pandeminin etkisinde endekslerde yaşanan şok satış dalgası ardından son günlerde kısa süreli hafızamızda yeri olmayacak nitelikte sert satışlara maruz kalmaya başladığımız Amerika hisse senedi piyasalarında sene başından bugüne ve bir yıllık performanslara baktığımızda halen çok çarpıcı getiriler görmekteyiz. Global ekonomileri olumsuz etkilemeye devam eden pandemiye rağmen S&P 500 endeksi sene başından beri artı %4 ve bir yıllık periyotta ise yükseliş %12'ye ulaşmış durumda. Hisse senedi endeksleri açısından 2020 yılında lokomotif olma rolünü tekrardan üstlenen FANG şirketlerinin ve EV sektörünün öncülük eden Tesla'yı barındıran Nasdaq endeksi ise yılbaşından beri %22, bir yıllık dönemde ise %34 değer kazanmış durumda. Endekslerin bu yükselişini destekleyen önemli etkenlerden olan Fed'in genişleyici para politikasına yönelik geçtiğimiz çarşamba günü faizlerin bulundukları mevcut seviyelerin en azından 2023'e kadar korunacağı yönünde yapılan açıklamalar bir kez daha getiri arayışındaki yatırımcılar açısından hisse senedi piyasalarının içinde bulduğumuz dönemde alternatif olmaya devam edeceğini işaret etmekte. Sadece temettü anlamında %1'in altında getiriye sahip Amerikan 10 yıllık hazine tahviline alternatif, çok fazla uzağa gitmeden Dow Jones 30 endeksinde yer alan şirketlerden Chevron'un 6.3, IBM'in %5.2, Boeing'in ise %3.7'lik temettü verimleri yatırımcılar açısından çok cazip seviyedeler. Ancak her yükselişin bir düzeltmesi de olmalı. Bu nedenle endeks genelinde 25'e yükselen PE oranları göz ardı edilmeden yapılan hisse yatırımları konusunda gerçeklerden fazla uzaklaşmamış şirketleri tercih etmek gerekmekte. Bu doğrultuda Ağustos ayındaki beklentilerimiz paralelinde Kasım ayındaki başkanlık seçiminin endeksler açısından iyi bir bahane olacağı ve ilk etapta 3200'lü seviyelere kadar devam edebilecek zirveden bakıldığında %10'luk bir düzeltme yeni fırsatları da beraberinde getirecektir. Kısa kısa son dönemde öne çıkan hisse bazlı gelişmelere bakacak olursak, çarşamba günü ilk kez işlem görmeye başlayan ve Bill Ackman'ın gerçekleştirdiği 4 milyarlık boş çek şirketi olan Pershing Square SPAC ihracı ardından 2020'nin en büyük IPO'su olan Snowflake'in halka arzından bahsetmemek olmayacaktır. İlk etapta 75-85 dolarlık aralığın belirlendiği ve üst bantta 29 çarpana sahip olacak Snowflake, IPO yatırımcıları arasında 150 milyarlık nakit gücüne sahip Berkshire Hathaway ve dolayısıyla Warren Buffett'ı ve Salesforce.com'u arkasına almasıyla IPO'ya gelen yoğun talep paralelinde fiyat aralığını 100 ve 110 dolara yükseltirken, Salı günü ise IPO fiyatlaması belirli aralığın da üzerinde 120 dolar olarak gerçekleşti. Sektörel olarak Google'ın bilançosunda artan cloud payının ve %40'ın üzerindeki ciro artışının desteklediği cloud hizmetleri sunan Snowflake, Amerikan rüyasını yaşadığı ilk günkü performansıyla IPO fiyatını ikiye katlayıp 70 milyar dolarlık piyasa değerine sahip bir dev şirket konumuna geldi. Şirketin pozitif nakit akışına sahip olması ve cirosunu seneden sene %100'ün üzerinde arttırması pozitif noktalar. Ancak henüz kâra geçememiş şirketin büyüme rakamlarını somutlaştırmadan ulaştığı seviyeler göz önüne alındığında volatil olacak hisse senedi fiyatında kısa vadeli yatırımlarda çekimser kalıp yatırımın süresini ve beklentileri daha uzun bir süreye yaymak mantıklı olacaktır. Daha önceki podcastlerimde değindiğim Tesla'nın isim ortağı olan elektrikli ağır vasıta ve pick-up üretme hedefindeki Nikola, Haziran ayında takip listemize aldığımız otomotiv sektörünün piyasalarda takdir edilmeyen devi GM'den 2 milyar dolarlık yatırım aldığını açıkladı. GM'in şirkette %11'lik pay karşılığında ödemeyi kabul ettiği 2 milyar dolar, Nikola'nın şirket değerini 18 milyar dolara getirmekte. Nikola'nın GM gibi bir devin üretim platformunu ve yedek parçalardaki maliyet avantajına sahip olması Nikola açısından bulunmaz bir nimet. Ancak tabii 2022 sonunda üretime geçmesi planlanan pick-up'a yönelik detaylar somutlaşmadan hareketli olmaya devam edecek hisse üzerinde piyasada short taraftaki kollarıyla öne çıkan bir grubun yaydığı negatif raporun ve ardından gelen SEC ve Adalet Bakanlığı'nın incelemeleriyle karşı karşıya kalan Nikola yine de Tesla'nın rüzgarını arkasında alan EV sektöründe son dönemde türeyen şirketler arasında ayrı bir takibi hak etmekte. 2020'nin yeni şirketlerinden endeksin piyasa değeri açısından bir numarası Apple'a bakacak olursak 5G teknolojisini destekleyecek ve bottom line'da karlılığına ciddi etkisi olması beklenen yeni telefonlarını tanıtmak yerine geçtiğimiz gün gerçekleştirdiği sunumunda hizmet sektöründeki yeniliklerini öne çıkardı. Halihazırda Apple ürünlerini kullanmakta olan kullanıcılardaki ek servis gelirlerini arttırmayı hedefleyen Apple, sağlık hizmetlerine de sene başında %80 üzerinde short interest'e sahip olan ancak pandemi ile kapanan spor merkezlerinin etkisinde popülaritesi artarak hisse senetleri %240 değer kazanan Peloton'a da rakip olmakta. Beklentilerin önümüzdeki aya çevrildiği yeni 5G'yi destekleyen iPhone'ların lansmanı bir kenara, sene başındaki 1 trilyonluk piyasa değerini neredeyse 9 ayda ikiye katlayan Apple'ın hisse senetlerinin son dönemde 2020 zirvesinden %20 gerilemesiyle düzeltmelere karşı bağışıklık kazanamadığını da görmüş olduk. Hissede Goldman Sachs'ın 80 dolarlık hedefi olduğunu da göz ardı etmemeli. Son günlerde ayrıca 2020'nin havacılık sektöründeki kazazedelerinden General Electric'te endekslere rağmen toparlanma göze çarpmakta. İkinci çeyrekte eksi 6 milyarlık nakit akışı açıklayan GE'de yılın ikinci yarısında nette pozitif nakit akışı sağlanacağı açıklamaları sene başından beri %45 değer kaybetmiş GE hisselerinde bir ümit ışığı olmuş durumda. Pozitif nakit akışı beklentilerine ek olarak Alman Siemens'in spin-off ettiği enerji bölümü benzeri GE'nin de önümüzdeki dönemde enerji bölümünü spin-off etme stratejisine başvurması, yenilebilir enerji çarpanlarının zirvede olduğu bir dönemde yatırımcı değeri yaratmak açısından iyi birer alternatif olabilir. Kısaca güncel takip listemizi oluşturan hisse senetlerini de hatırlayacak olursak, hava yollarından Southwest Airlines, savunma sanayinden Northrop Grumman, gıda sektöründen Tyson Foods ve Archer Daniels Midland, finans sektöründen Bank of America, JP Morgan, Morgan Stanley ve Discovery Financial, teknoloji sektöründen Qualcomm ve Baidu, enerji sektöründen Cabot Oil, ExxonMobil, isteğe bağlı tüketim sektöründe Harley-Davidson, endüstriyellerden 3M ve Caterpillar ve otomotiv sektöründen GM yer almakta. Her zaman olduğu gibi yatırım yaparken şirketlerin barındırdıkları riskleri ve güncel değerlemeleri göz önünde bulundurmayı ihmal etmeyin. Güncel finansal şartlarda yatırımın adresi olmaya devam edecek yurt dışı hisse senetlerine erişim konusunda iş yatırım olarak her zaman hizmetinizdeyiz ve hatta İş Cep uygulaması üzerinden yurt dışı işlemler sekmesi kanalıyla da her zaman birkaç tık uzağınızdayız. İyi günler dilerim.